Ünlü şarkıcı Şimal'den kahreden acı haber. Hastaneden acı bir açıklama geldi. Dua edin diye yalvarmıştı. Ünlü şarkıcı maalesef sevenlerinden dua istemişti. Gözyaşları içinde ölmemek için son isteği olan Şimal'in herkesi ağlatan bir konuşması ortaya çıktı. Sanatçının acı haberi kısa sürede duyuldu. Her geçen gün sanat camiasından yeni bir acı haber gelmeye devam ediyordu. Birçok sanatçının kansere yakalandığı gibi maalesef şarkıcı Şimal de 2022'de meme kanserine yakalanmıştı. Tüm gücünü kanseri yenmek için ve hayatta kalmak için kullanmıştı. Kanseri yenmeyi başarmış ama maalesef bu sefer beyin tümörü oluşmuştu. Ağlayarak ölmek istemiyorum, lütfen bana dua edin diyen sanatçı beynindeki tümörden bile kurtulmuştu. Tam her şeye yeniden başlayacak ki bir başka acı haberi daha verdi. Tekrar kansere yakalandığını duyuran sanatçı bu kez savaşacak gücüm bile kalmadı diyerek ağladı. Kaç defa yendim ama artık dayanamıyorum diyen sanatçıya kısa sürede güzel dileklerde bulunan sevenleri onunla birlikte ağlarken bu ara kansere yakalananların sayısı gitgide artmaya başladı. Belki de sanatçılarımızın medyada duyulduğu için mi bilmiyoruz, birçok sanatçı kansere yakalanarak aramızdan ayrılıyor. Tabii ki birçok insan kendi köşesinde hastalığını çekerken hiç duyanı bile olmadan bu fani dünyadan geçip gidiliyor. Bizler sanatçı Şimal'e Allah'tan şifa dilerken sesini duyuran veya duyuramayan, bu hastalıklarla mücadele eden, sağlık sorunu yaşayan tüm hastalara Allah'tan şifa diliyoruz. Rabbim kimseyi sağlıkla imtihan etmesin. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ünlü